Çanakkale Savaşı'nda ağır yara alan İsmail Teğmen iyileşmesi için evine gönderilir. Cepheden ayrılırken arkadaşlarına yaram kabuk bağlar bağlamaz geri geleceğim der. Yaram kabuk bağlar bağlamaz. Sisli bir Karadeniz sabahında beş yaşında bir çocuk sahilde çakıl taşlarıyla oynamaktadır. Birden sis bulutu arasından bir askerin geldiğini görür. Abisidir gelen. Hiç görmemiştir ama duymuştur bir abisinin olduğunu Çanakkale'de savaşan. Koşar ve başını göğsüne gömer yaralı askerin. Rukiye Hanım yaralı oğluyla karşılaşınca sevinci ve hüznü aynı anda yaşar. Üzülme der Teğmen İsmail annesine. Üzülme anne, iyiyim ben. Yaralarım iyileşsin, arkadaşlarımın yanına döneceğim. Teğmen İsmail üniformasını çıkarır çıkarmaz yatağa uzanır. Uzun zaman olmuştur böylesine sıcak bir yatakta yatmayalı. Komşuların geçmiş olsun ziyaretine geldiğini duyunca acılar içinde de olsa ayağa kalkar. Kalkmamasını, misafirlerin yatak odasına gelmesini söyleyen annesine şu yanıtı verir İsmail. Olur mu hiç öyle şey anne? Sen salona buyur et komşuları. Ben üniformamı giyip geliyorum. Beş yaşındaki çocuk o gün yaralı abisinin salonun kapısında üniformalı haliyle duruşunu hayatı boyunca unutmayacaktır. Acılar içindeki yorgun teğmen gitmiş, yerine hiç yaralanmamış gibi dimdik duran bir asker gelmiştir. Teğmen İsmail, komşularının Çanakkale'de olan bitenlerle ilgili sorularını yanıtlarken onlara moral vermek için şunları söyler. Böyle şeyler düşünmeyin. Geçemezler, biz oradayız. Arkadaşlarım orada. Merak etmeyin. Korkmayın sakın. Rahat olun siz. Merak etmeyin. Herkes siperlerde. Geçemeyecekler. Karadeniz'in küçük bir kasabasında yaraları iyileşsin diye Çanakkale'den gönderilen Teğmen İsmail'in yeni bir görevi vardır. Acısını belli etmeden insanlara moral vermek, umutlarını diri tutmalarını sağlamak. Rukiye Hanım büyük oğlunu bir sabah üniformasını giyerken görünce yanına gider. Oğlum, günlerdir ayaktasın. Bugün kimseye açmayacağım kapıyı. Uzan, dinlen biraz. İsmail Teğmen gömleğini sıyırarak kolunu uzatır annesine. Anne, bak, yaram kabuk bağladı. Dönmeliyim. Söz verdim arkadaşlarıma.
Herkesle vedalaşan İsmail, küçük kardeşi önünde diz çöker ve üniformasından bir düğme kopartarak uzatır. Çok sevmiştim bu düğmeleri. Kucağımdayken oynuyordun hep. Al, senin olsun. Oyna. Sen burada hep gülerek oyna diye gidiyorum ben. Düğmeyi avucuna alan çocuk o günü şöyle anımsayacaktır. Abim geldiği gibi sisli bir sabah ayrıldı kasabamızdan ve onu bir daha hiç görmedik. Ortaokulda öğrenciyken İstiklal Marşı için açılan yarışmaya şiir gönderir İsmail Teğmen'in kardeşi. Başarısını tebrik eden, edebiyata yeteneği olduğuna dair bir mektup alır. Vazgeçmez yazmaktan. Masasının bir köşesinde şehit düşen abisinin düğmesine bakarak şiirler, romanlar, öyküler yazar. Ve adını edebiyat dünyamıza Hababam sınıfının yazarı Rıfat Ilgaz olarak yazdırır. Rıfat Ilgaz hocam şunu söylemişti bana. Ben Çanakkale'den gelen yaralı abime o sabah sarıldığımda kardeş kokusunu almıştım ilk kez. Sonradan öğrenecektim ki o kardeş kokusu değil, Çanakkale Savaşı'nın barut kokusuymuş. Çanakkale'yi geçilmez kılan güzel ve cesur yüreklerin anısına sonsuz saygı ve minnet duygusu.